Bütün taşlar gibi vakarlı, hapiste söylenen bütün türküler gibi kederli, bütün yük hayvanları gibi battal, ağır ve aç çocukların dargın yüzlerine benzeyen elleriniz. Arılar gibi hünerli, hafif, sütlü memeler gibi yüklü, tabiat gibi cesur ve dost yumuşaklıklarını haşin derilerin altında gizleyen elleriniz. Bu dünya öküzün boynuzunda değil, bu dünya ellerinizin üstünde duruyor. Ve insanlar, ah benim insanlarım, yalanla besliyorlar sizi. Halbuki açsınız, etle, ekmekle beslemeye muhtaçsınız. Ve beyaz bir sofrada bir kere bile yemek yemeden doyasıya göçüp gidersiniz bu her dalı yemiş dolu dünyadan. İnsanlar, ah benim insanlarım, hele Asya'dakiler, Afrika'dakiler, Yakın Doğu, Orta Doğu, Pasifik Adaları ve benim memleketlilerim, yani bütün insanların %70'inden çoğu, elleriniz gibi ihtiyar ve dalgınsınız, elleriniz gibi meraklı, hayran ve gençsiniz. İnsanlarım, ah benim insanlarım, Avrupalım, Amerikalım benim, uyanık, atak ve unutkansın ellerin gibi, ellerin gibi tez kandırılır, kolay atlatılırsın. İnsanlarım, ah benim insanlarım, antenler yalan söylüyorsa, yalan söylüyorsa rotatifler, kitaplar yalan söylüyorsa, duvarda afiş, sütunda ilan yalan söylüyorsa, beyaz perde yalan söylüyorsa çıplak baldırları kızların. Doğa yalan söylüyorsa, ninni yalan söylüyorsa, rüya yalan söylüyorsa, meyhanede keman çalan yalan söylüyorsa, yalan söylüyorsa umutsuz günden gecelerinde ay ışığı, söz yalan söylüyorsa, ses yalan söylüyorsa, ellerinizden geçinen ve ellerinizden başka her şey, herkes yalan söylüyorsa, elleriniz balçık gibi itaatli, elleriniz karanlık gibi kör, elleriniz çoban köpekleri gibi aptal olsun. Elleriniz isyan etmesin diyedir. Ve zaten bu kadar az misafir kaldığımız bu ölümlü, bu yaşanası dünyada, bu bezirgan saltanatı, bu zulüm bitmesin diyedir.
Nazım Hikmet Ran, Türk şair ve yazardır. Şiirleri 50'den fazla dile çevrilmiş ve eserleri birçok ödül almıştır. Türkiye'de serbest nazımın ilk uygulayıcısı ve çağdaş Türk şiirinin en önemli isimlerindendir. Uluslararası bir üne ulaşmıştır ve dünyada 20. yüzyılın en gözde şairleri arasında gösterilmektedir.
Komünist düşünceleri ve yasaklı Türkiye Komünist Partisi üyeliği nedeniyle defalarca tutuklanmış ve yaşamının büyük bölümü hapiste ya da sürgünde geçirmiş, Türkiye'de 11 ayrı davada yargılanarak İstanbul, Ankara, Çankırı ve Bursa cezaevlerinde 12 yılı aşkın süre hapis yatmıştır. Yasaklı olduğu yıllarda Orhan Selim Ahmet Oğuz, Mümtaz Osman ve Ercüment Er adlarını kullanmıştır. 1951 yılında Türkiye'den ayrılması sonrasında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıkarılmış, bu karar ölümünden 46 yıl sonra 5 Ocak 2009 tarihinde iptal edilmiştir. 1963 yılında Moskova'da kalp krizi sonucu ölmüştür. Mezarı hala Moskova'dadır. Yaşam öyküsü, çocukluğu. Nazım Hikmet, Mehmet Nazım adıyla 15 Ocak 1902 tarihinde Selanik'te doğdu. Nazım Hikmet ilk öğrenimini Göztepe Taş Mektebi'nde tamamladı. İlk şiiri Feryad-ı Vatan'ı 3 Temmuz 1913'te yazdı. Aynı yıl Mektebi Sultani'de ortaokula başladı. Fakat bu okulun pahalı olması nedeniyle Nişantaşı Sultanisi'ne geçti. Bir aile toplantısında Deniz Erçin yazdığı bir kahramanlık şiirini Bahriye Nazırı Cemal Paşa'ya okuyunca Bahriye Mektebi'ne girmesine karar verildi. 25 Eylül 1915'te Heybeliada'da Bahriye Mektebi'ne girdi. Nazım'ın Mehmet Nazım imzasıyla yazdığı ve ilk yayımlanan şiiri olan Hala Serviler Dağılıyorlar mı? 3 Ekim 1918'de Yeni Mecmua dergisinde çıktı. Nazım aynı yıl 26 kişi içinden 8. olarak Bahriye Mektebi'nden mezun oldu. Mezun olduğunda dönemin okul gemisi Hamidiye gemisine güverte stajyeri olarak atandı. 1919 kışında Zatülcenp hastalığına yakalandı. Birkaç ay süren tedavisi sırasında Sağlık Kurulu 1920 Mayıs ayında Nazım askerlikten çürüye çıkardı. Milli Mücadele dönemi. Milli Mücadele'nin ilk yılını hasta olarak geçiren Nazım Hikmet, 19 yaşındayken 1921 Ocak ayında arkadaşı Bala Nurettin ile Kurtuluş Savaşı'na katılmak üzere ailesinden habersiz Anadolu'ya geçti. 7 günlük yolculuk sonrasında Ankara'ya ulaştı. Cepheye gönderilmedi. Tedrisat-ı Taliye Müdürü Kazım Nami'nin yardımıyla 14 Haziran 1921'de Bolu Sultanisi Kısımı İptidai Muallimliğine atandı. Burada bir süre öğretmenlik yaptı. Çevrenin tutucu olması nedeniyle zorlandı. Hatta milli mücadeleye karşı padişahı destekleyen kişilerin düşmanlığını kazandı.
Moskova dönemi. Moskova'da SSCB'nin ilk yıllarına tanık oldu. Rus avantgard şiirini inceledi. Bagriski, Mayakovski, Selvinski, İmberg, Panov gibi edebiyatçıların eserlerini tanıdı. 1923 Ocak ayında Meyerhold Tiyatrosu'nda düzenlenen Uluslararası Sanat Gösterisi'nde Yeni Sanat başlıklı şiirini okudu. Türkiye Komünist Partisi kurucularından Mustafa Suphi ve 14 arkadaşının 28-29 Ocak 1921'de Trabzon açıklarında katledilmelerini anlatan ilk şiir kitabı 28 Kanuni Sani 1924 yılında yayımlandı ve Moskova'da sahnelendi. 1924 Aralık ayında Türkiye Komünist Partisi'nin ülke içindeki faaliyetine katılmak üzere yurda döndü. Fakat sadece 7 ay kalabildi. Bir yandan babasının çıkardığı Sinema Postası dergisinin teknik işine yardım etti. Bir yandan da Türkiye Komünist Partisi'nin legal yayın çalışmalarında görev aldı. Bunlardan Aydınlık dergisinde yazılar ve şiirler yazdı. 21 Ocak 1925 tarihinde yayımlanmaya başlayan Irak Çıkış Gazetesi'nde de yazdı. Bu gazeteyi sokaklarda sattı. Polis takibine takılması üzerine gizlice İzmir'e gitti. 1925 Mart ayında çıkan Takriri Sükun Kanunu aracılığıyla liberal, sosyalist, her türlü muhalif kuruluşlar ve yayın organları kapatıldı. Birçok yazar tutuklandı. Nazım Hikmet aranmasına rağmen bulunamadı. İstiklal Mahkemesi'nde gıyaben yargılandı ve 12 Ağustos 1925 tarihinde Gizli Komünist Partisi üyeliğinden 15 yıl kürek mahkumiyetine çarptırıldı. Ay sonunda gizlice İstanbul'a gitti. Annesinin yanına uğradı ve bir takaya binerek dönemin TKP lideri Şefik Hüsnü'yle birlikte yurt dışına çıktı. 1 Mart 1926 tarihinde kabul edilen Türk Ceza Kanunu uyarınca bir yıl önce aldığı 15 yıllık hapis cezası bir yıla inince Nazım Hikmet yurda dönmek için Türkiye Büyükelçiliğine birkaç kez başvurdu. Fakat olumlu sonuç alamadı. Bunun üzerine 1928'de partili yoldaşı Laz İsmail ile birlikte ülkeye sahte pasaportla girdikten sonra Hopa'da yakalanıp burada 2 ay tutuklu kaldıktan sonra Rize'ye, oradan İstanbul'a, oradan da Ankara'ya sevk edildiler. Burada Nazım'ın 1925 İstiklal Mahkemesi mahkumiyeti hükmü kaldırıldı. İkisine sahte pasaport kullanmakla 3 ay ceza verildi. Fakat tutukluluk süreleri mahkumiyet süresini aşmış olduğu için serbest bırakıldılar. Nazım Ankara'da eski TKP yöneticilerinden olup tevkifatı sonrası Kemalizm ile uzlaşmayı tercih eden Şevket Süreyya Aydemir aracılığıyla kendisine yapılan Halk Evi Bünyesinde çalışma teklifini geri çevirip İstanbul'a gitti ve 1929'da Zekeriya Sertel ve Sabiha Sertel'in çıkardığı Resimler Dergisi'nin kadrosuna katıldı. Bu arada Muhsin Ertuğrul, Cemal Reşit Rey ve Peyami Safa gibi ünlü isimlerle de çalıştı. Kısa sürede ülke çapında tanınan bir şaire ve düşünce adamına dönüştü.
835 satır adlı şiir kitabı edebiyat çevrelerinde geniş yankı uyandırdı. Ahmet Haşim gibi şairlerin övgüsüyle karşılaştı. Fakat bu süreçte Nazım Hikmet'in Putları Yıkıyoruz başlığı altındaki yazı dizisinde eski edebiyatı yıkmak ve yeninin temelini atmak yönündeki fikirleri dönemin önde gelen edebiyatçılarından tepki çekti. Bir süre görece rahat bir dönem yaşayıp ardından yine baskılar artınca Nazım 20'ye yakın takma ad kullanarak yazmaya devam etti. Destanlarla öne çıkan ustalık döneminin ilk kitabı sayılan Simavne Kadısı Oğlu Şeyh Bedrettin Destanı, Türkiye'de sağlığında yayınlanan son eser oldu. Bu tarihten 1968 yılına kadar eserlerinin Türkiye'de basım ve yayımı yasaktı. Nazım Hikmet, ordu mensupları arasında komünizm propagandası ve örgütleme faaliyeti yürüttüğü iddiasıyla 17 Ocak 1938 gecesi gözaltına alındı. Sonra Ankara'ya gönderildi. Harp Okulu Komutanlık Askeri Mahkemesi'nde askeri kişileri üstlerine karşı kışkırtmak suçlaması yargılandı. 29 Mart 1938 tarihinde 15 yıl hapsine ve ömür boyu kamu hizmetlerinden men edilmesine karar verildi. Aynı fiilden ötürü ayrıca Ağustos ayında 38 donanması davası olarak da bilinen davada o dönem TKP'nin önde gelen isimlerinden Hikmet Kıvılcımlı ile birlikte donanma isyana teşvik suçundan yargılanıp herhangi bir tanık veya kanıt olmamasına rağmen 20 yıl hapis cezası aldı. Böylece toplam hapis cezası bir takım indirimlerden sonra 28 yıl 4 ay oldu. 31 Ağustos 1938'de İstanbul Tevkifhanesi'ne, oradan da 1940 Şubat ayında Çankırı cezaevine gönderildi. Burada birlikte kaldığı Kemal Tahir ile dostluğu daha sonra mektuplarla sürdü. Çünkü sağlığının bozulması üzerine aynı yılın Aralık ayında Bursa cezaevine nakledildi. Burada ise Orhan Kemal ve Balaban ile birlikte kaldı. Tüm bu süre zarfında edebi çalışmalar cezaevinde devam etti. Ailesi ve arkadaşlarıyla mektuplaştı. Cezaevindeyken Kuvayi Milliye Destanı, Memleketin İnsan Manzaraları gibi sayısız eserler üretti. Bursa'ya gidip cezaevinde Nazım'la görüşen Ahmet Emin Yalman'ın 19 Ağustos 1949 tarihli gazetesinde Tevfik Fikret ve Nazım Hikmet başlıklı yazısını yayınlanması Nazım Hikmet'in hapis sürecinde bir dönüm noktası oluşturdu. İktidarın bu konuda bir türlü adım atmaması ve meclisin gündeminde bulunan Af Kanunu'nu çıkarmadan tahtaya girmesi üzerine Nazım Hikmet 1950'de açlık grevine başladı. Bu kamuoyunda büyük yankı uyandırıp imza kampanyaları başlatıldı. Nazım Hikmet adlı dergi çıkarıldı. 9 Mayıs 1950'de annesi Celile Hanım, 10 Mayıs'ta Şair Orhan Veli, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat açlık grevine başladılar. 14 Temmuz'da meclisten çıkarılan Genel Af Kanunu'nun ertesi gün resmi gazetede yayınlanmasıyla 15 Temmuz 1950'de 12 yıl aşkın aralıksız hapis hayatının ardından özgürlüğüne kavuştu.
22 Kasım 1950'de Dünya Barış Konseyi tarafından Julius Fucik, Pablo Picasso, Pablo Neruda, Paul Robeson ve Wanda Jukov ile birlikte kendisine Uluslararası Barış Ödülü verildi. Kendisi katılamadığı için törende onun adına ödül alıp konuşması yapan Neruda oldu. Serbest bırakıldıktan sonra yasal olarak yükümlü olmamasına rağmen askere çağrılınca kötüleşen sağlık durumu da göz önünde bulundurulduğunda öldürülmek istendiği endişesiyle 17 Haziran 1951'de Barış Ödülü parasının bir kısmıyla satın aldığı ve kayınbiraderinin Refik Ardu'nun kullandığı sürat motoruyla İstanbul'dan Karadeniz'e açılarak Roma üzerine Moskova'ya gitti. Bir daha da Türkiye'ye dönmedi. 3 Haziran 1963 sabahı saat 6.30'da gazetesini almak üzere ikinci kattaki dairesinden apartman kapısına yürüdüğü sırada tam gazetesine uzanırken geçirdiği kalp krizi sonucu öldü. Sovyet Yazarlar Birliği salonunda yapılan törenle yerli ve yabancı yüzlerce sanatçı katıldı ve tören görüntüleri siyah beyaz olarak kaydedildi. Ünlü Novodevçi mezarlığına gömüldü. Meşhur şiirlerinden biri olan Rüzgara Karşı Yürüyen Adam figürü siyah granitten yapılan mezar taşı üzerinde ebedileştirildi. Nazım Hikmet şiirlerini hece ölçüsüyle yazmaya başladı. Fakat bunlar içerik bakımından diğer hececilerden farklıydı. Şiirsel gelişimi arttıkça hece ölçüsüyle yetinmemeye ve şiir için yeni formlar aramaya başladı. Nazım Hikmet ilk şiirlerini hece ölçüsüyle yazmaya başladı. Fakat bunlar içerik bakımından diğer hececilerden farklıydı. Şiirsel gelişimi arttıkça hece ölçüsüyle yetinmemeye ve şiir için yeni formlar aramaya başladı. Sovyetler Birliği'nde yaşadığı ilk yıllar olan 1922 ile 1925 arasında bu arayış doruğa çıktı. Hem içerik hem biçim bakımından dönemindeki şairlerden farklıydı. Hece ölçüsünden ayrılarak Türkçenin vokal özellikleri ile ahenk oluşturan serbest ölçü benimsedi. Mayakovski ve Fütürizm taraftarı genç Sovyet şairlerinden esinlendi. Şiirleri: Dağların Havası 1925, 835 satır 1929, Jokant ile Siyah 1929, Varan 3 1930, 1 + 1 = 1 1930, Sesini Kaybeden Şehir 1931, Benerci Kendini Niçin Öldürdü 1932, Gece Gelen Telgraf 32, Portreler 1935, Taranta Baba'ya Mektubu 1935, Simavne Kadısıoğlu Şeyh Bedrettin Destanı 1936, Kuvayi Milliye 1968, Saat 21.22 Şiirleri 1965, Dört Hapishane 1966, Rübailer 1966, Yatarbusa Kalesi'nde 1929 ile 1951 arasında, Memleketin İnsan Manzaraları, Yeni Şiirler, Son Şiirler.
Oyunları: Kafatası 1932, Yürü Evi 1932, Unutulan Adam 1935, Fatma Ali ve Diğerleri 1952, İvanoviç Var mıydı Yok muydu 1954, Ferit ile Şirin 1965, Sabahat 1965, İnek 65, Yolcu 1965, Deney 1965, Ocakbaşı'nda 1966, Bu Bir Rüyadır 1966, İnsanlık Ölümü 1967, Allah Rahatlık Versin 1967, Evler Yıkılınca 1967, Yusuf ile Menofis 1967, Demokrasinin Kılıcı 1974, Tartüf 59 1990, Kadınlar İslamı 1990, Yalancı Tanık 1990, Kör Padişah 1990, Her Şeye Rağmen 1990. Romanları Kan Konuşmaz 1965, Yeşil Elmalar 1965, Yaşam Hakkı 1965, Yaşamak Güzel Şey Be Kardeşim 1967. Öyküleri Osman Cücelerinin Sergüzeşti, Sevdalı Bulut. Yönetmenliği yaptığı filmler Cici Berber, Düğün Gecesi, Bursa Senfonisi, İstanbul Senfonisi, Güneşe Doğru. Senaryoları Karım Beni Aldatırsa, Naşit Dolandırıcı, Cici Berber, Söz Bir Allah Bir, Düğün Gecesi, Milyon Avcıları, Leblebici Horor Ağa, Aysel Bataklı Damın Kızı, Güneşe Doğru, Tosun Paşa, Şehvet Kurbanı, Kahveci Güzel, Kıskanç, Kızılırmak Karakoyun, Üçüncü Selim'in Gözdesi, Balıkçı Güzeli, Podovin, Bir Aşk Masalı, Yolcu. İnceleme yazıları Alman Faşizmi ve Irkçılığı, Sovyet Demokrasisi, Milli Gurur, Faşizm, Sınıflar ve Emperyalizm, Sanat ve Edebiyat Kültür, Sanat ve Edebiyat Üstüne. Mektupları Cezaevinden Mehmet Fuat'a Mektuplar, Kemal Tahir'e Maupassant'a Mektuplar, Bursa Cezaevinden Vanulara Mektuplar, Pire'ye Mektuplar, Pire'ye Mektuplar 2, Çankırı'dan Pire'ye Mektuplar. Çeviri La Fontaine'den Masallar 1949, Çeviri Hikayeleri, Savaş ve Barış.